Evet. Evet.
Kocaeli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi dün kongre heyecanını yaşamıştı. Kongrede tek aday olan mevcut Başkan Faruk Demir beşinci kez yeniden seçilerek güven tazeledi. Başkan Faruk Demir kongreyi T V kırk bir mikrofonlarına değerlendirdi. Demir kongrenin tek adaylı olmasına rağmen yoğun bir katılım olduğunu belirterek tüm ortaklara teşekkür etti.
Ee, genel kurula e, bu benim beşinci dönemim. Ortaklardan Allah razı olsunlar. Adaysız olduğu halde çok müthiş bir kalabalık vardı. Salon almadı. Buradan bütün ortaklarıma teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun diyorum.
Başkan Demir ayrıca tüm esnaflarımızın içi rahat olsun diyerek herkesin ihtiyaç duyduğu krediyi gönül rahatlığıyla alabileceğini belirtti.
Tabii bu, bu süreçte biraz yoğunluk var. Biraz esnaf sırada ama herhalde bundan sonra paramız bol olacak. Bu yoğunluğu da en kısa sürede atlatmak için mücadele edeceğiz. Esnafımızın gönlü rahat olsun. Herkes buradan kredisini istediği zaman rahatlıkla alabilecek.